Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte normal, yani bundan bir önceki videomuzda server açmıştık ve birkaç plugin eklemiştik. Şimdi skor tablosu pluginini ekleyeceğiz. Tabi yine öncelikle dosya ve eklentilere giriyoruz. Şimdi burada zaten biz üç tane eklemiştik. Yani size otomatikman üç tane daha veriyor. Buradan eklentilere giriyoruz. Bir girsin. Ya da doğrusu açsın. Girme değil de. Açtık, bir dakika kapattık. Evet, şimdi buraya yazacaktık. Evet. Score e. Score. Böyle score diye, S C O R E diye yazılıyor. Burada şunu indiriyor. Scoreboard stat. Burada en sürümünü, evet, indirdi. Şimdi kendini güncellesin hemen. Güncelledim. Şimdi sunucuyu tekrardan başlatalım bir saniye. Hemen başlatalım hemen. Sunucu başlatıyor. Bu arada size kanalıma hala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Ve tam ekrandaysanız çıkıp like atmayı da unutmayın. Bekliyoruz. Bir saniye, Vanilla'da mı? Ha, bu kilitlemiş. Ben şunu her gördüğümde korkuyorum ya. Ve tabii ki operatörüz. Bekliyoruz. Operatör bir nevi admin yani. Şimdi buradan evet açıldı. Şimdi hemen sizde gözükmeyebilir. Ben bir normal ekran verip oyun kaydına geleyim. Evet, geldim. Serverimiz burada yerleri falan böyle gösteriyor. Evet, şimdi giriş yapalım. Evet, giriş yaptık ve gördüğünüz gibi sağda şurada var, e, online bir kişi diyor ve para, şuradan paraya bakalım. Para sıfır. Şöyle kendimize para atabiliyoruz. Money give ve böyle para atabiliyoruz ama niye atmadım? Acaba plugin'i mi yok? Aynen, plugin lazım galiba bunun için gençler. Böyle bir şey yapmıştık. Etraf sarılı. Yerlerde değiştirdim ben. Ama kırılmazlığı yok işte. Ha. Okum olduğu için olabilir aynen.
Yani okum olduğu için olmalı. Ama onu da zaten göstermiştim bir önceki videoda. Oraya giderek de bakabilirsiniz. Ha, öyle. Gençler bu kadardı. Birazcık kısa oldu ama yapacak başka bir şey de yok. Videoyu nasıl uzatabiliriz? Böyle kısa bir şey oldu bu arada. Böyle taş, ilk başta taş başlamıştık. Onu da bir göstereyim. Şu tahtaya slash slash wand yazarak alıyorsunuz. Zaten bir tane vardı bende. Bir daha göstereyim. Şuraya basıyorsunuz. Bir de, bir de şuraya sağ tık yaptığınızda orayı seçiyor. Bakın şurada koordinat yazıyor. Bir de slash slash set e, diyelim koyacağınız taşın İngilizcesi veya numarası. Mesela bir yazdık, taş geliyor. Mesela sekizde su var. Allah, o kötü oldu ya. Mesela dokuzda lav mı vardı? Ne vardı? Mesela on yazalım. Ha, aynen, obsidian geldi. on bir yazalım. Lav geldi. Dur. on dokuz yazalım. yüz on dokuz yazdık. Yanlışlıkla. Oha! Yanlışlıkla End'e geldik. Bunu, bunu nasıl yaptık biz? End'e geldik la. Ejderha nerede? Oha, aa, burada ejderha. Bir saniye. Burada ejderha. Allah. Bu arada ejderhanın gücü de üstte var. Neyse biz bunu biz bunu sonra kesmeye gideriz de. Aa, geri gitmemiz için bunu kesmemiz lazım değil mi? Ya da direkt ölelim. Şimdi ben yirmi sıfır yazarak verebiliriz yani. Tık, öldük, tamam. Şimdi Game Mode bir. Bu arada buralarda set. Oo, iron block oldu. on dört. Şimdi altın oldu. on altı. on yedi. Acaba diamond hangisiydi? Onu arıyorum da. O ay çöktü. O bu da çöktü. O falan. Allah. Yanlışlıkla şey yaptım. Sünger. Çimen. Tahta. Buraya doksan yazsak. Pardon, yanlış oldu. doksan. Hiçbir şey gelmiyor. Mesela buraya yazalım, altmış yedi yazalım.
Bu ne? Ha, merdiven. Aynen merdiven geldi. altmış dokuz. Ha, bunlardan geldi. Şalter attı. Dur dur. Şu an kasmadan uçamıyoruz. Gençler ben videoyu durdurup uçtum. Neyse bu arada buralar battı. Şöyle pardon. Set sıfır yazsak hiçbir şey olmaz. Hatta biz burayı direkt baştan silelim. Bak şuraya tıklıyorsunuz. Nereye silmek istiyorsanız oraya tıklıyorsunuz. Bir de orada şuralar fena olmuş ya. Bir saniye. Evet, ben kendimi buraya kapatıp yani lavdan korumak için kendimi buraya kapattım. Ve en altına gidip sağ tıkladım. Şimdi set sıfır yazacağız. Evet, sildi. Gördüğünüz gibi anında sildiği için. Yok, bunlar zaten dışarıdaki bloklarmış. Böyle buraları sildi. Mesela çok büyük bir bug yaratalım mı? Bakın. Hemen bir dağ yok mu burada ya? Vallahi hep de düz. Bakın bakın şu buraya boş ver. Şu dağı yok edeceğim. Şu bizim az önceki dağ. Mesela şuradan. Bakın şimdi. İnşallah sesler gelmiyordur. Şuradan. Dur. Şu dağı komple yok edeceğim. Dur. Şimdi bak. Mesela nereye kadar olsun? Oradan oraya yok, sadece üstü kaldı. Mesela şöyle. Şunu alalım. Şu dağı komple yok edeceğim. Bakın. Dağdan hiçbir şey kalmayacak. Dur. Ama şuralar kalıyor. Doğru. Dağdan birazcık şuralar kalıyor. Orayı da şöyle yok edebiliriz. Şuradan biraz daha gel. Aynen tamam. Bakın şimdi buradan yukarı çık çık çık. Tamam. Birazcık daha çıkalım. Dur. Tamam. Şimdi burayı full yıkacağım. yetmiş beş bin beş yüz blok gitti gençler. Şuraya bir baksanıza. Burası dümdüz oldu ya. Ne kadar maden varsa çıktı. Burada fena oldu ciddiyim. Ölenlerin etleri falan kaldı. Bunları at. Şuraya yok olmadı mı? O maden. Balkabağı varmış. Aynen burası yok olmamış. Orayı almadığımız için, şuradan aldığımız için. Burası yok olmamış yalnız. Ciddi diyorum, fena yok olmuş ya.
Ya şunlar elime gelip gelip duruyor. Ha burası madenmiş. Ee, baksanıza şuraya. Dümdüz yok oldu burası. Neyse gençler, biz bu videonun burada sonuna gelelim. Kendinize çok iyi bakın. Like atmayı unutmayın. Kanalıma hala abone olmazsanız abone olmayı da unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.